Bir yıl önce burayı açacağımızı duyurmuşuz. Açacağımız şu anda Dijital Gençlik Merkezi, Türkiye'nin pilotlarını, Türkiye'nin yazılımcılarını yetiştirecek bir yer. Gençliğimize hayırlı olsun diyorum.
Her şey çok güzel bence, hiçbir sorun yok.
Ben gayet beğendim burayı, çok hoşuma gitti.
Burası gayet güzel. Ortam da çok güzel. Bilgisayarlar olabilecek en iyi bilgisayarlardan birisi.
Gerçekten yani gençlere özel bir şey olduğu için belediye başkanımıza öncelikle ona teşekkür ederim.
Gençlik Bayramı'nda böyle bir etkinliğin yapılması çok hoş geldi.
Çok iyi. Yani öğrenci olarak ihtiyacımız olan bir şeydi.